Zikredecek azdır kardeşim. Bütün dünya keşmekeş içinde. Yani karma karışık. Rabbimiz bize iman ihsan ettiği gibi ibadet etmekte nasip etti. İbadetlerin en kıymetlisi namaz. Çünkü namaz her gün Allah Teala'yı hatırlatıyor, kalbimize getiriyor. Zikir dedik. Allah Teala'yı hatırlamak, zikretmek demek yani. Allah Teala'yı zikretmeye sebep oluyor. 5 vakit namaz, 5 kere hatırlatmıyor ki, ha, ne kadar var namaza, 5, bir saat var, yarım saat var, 10 dakika var. Hep bunları böyle hatırladıkça Allah Teala günde 5 kere, fakat her biri de kaç kere hatırlanıyor. Yani Allah Teala zikredilmiş oluyor. Zikir. Onun için ibadetlerin en kıymetlisi namazdır. Çünkü her gün 5 vakit namaz, ben abdest alacağım, kılacağım, vakit geliyor, vakit geçiyor derken hep Allah Teala hatırlanıyor. Ya namaz Allah'ı hatırlatıyor. Allah Teala'yı zikretmeye vesile oluyor namaz. Her an. Her an Allah Teala'yı zikretmeye ya. Evet. Elâ bi zikrillahi tatmainnel. Kalplerin ilacı da zikirdir. Allah sevgisi Allah'ın zikri olan kalplerde bulunur. Allah'ı zikreden kalplere yerleşir Allah sevgisi. Buna da sebep namaz. Yani namaz ibadetlerin en eftali olduğu buradan geliyor işte. Allah Teala'nın zikri ve sevgisi. Allah zikreden kalplerden dünya muhabbeti çıkar. Ben daha teğmenken, hatta talebeyken sokakta bir otomobil görsem, şimdiki gibi çok otomobil yoktu ki o zaman, nadir, nadir. Ah derdim, benim de böyle bir otomobilim olsa. İstanbul'da, Ankara'da apartmanları görürdüm böyle köşkleri, deniz kenarında yalıları. Ah derdim, benim de böyle olsa. Hep dünya muhabbeti içimize yerleşmişti.
Efendi Hazretleri'nin sohbetleri, mektubatı okumak bu dünya muhabbetini içimizden çıkardı. Dünya muhabbeti kalpten çıktı mı Allah muhabbeti kendiliğinden gelirmiş. Nasıl bir şişenin içinden su çıktı mı ne olur? Boş mu kalır? Hava dolar, hava. Havayı kim doldurur su çıkınca? Kendi gelir. Kendi. Dünya muhabbeti de kalpten çıktı mı Allah muhabbeti kendi gelir. Kendi. Ya.